Taraftarlar çok merak ettiği için soruyorum. Onun da yakından tanıdığı Ronaldo şu anda kulüpsüz. Bu konuyla alakalı gündeminizde herhangi bir konu geldi mi? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Nasıl? Yok yok, güzel soru da ama bizim için bugün geçerli. Quaresma, bugün hatta Dele Alli'ye de onu örnek gösterdim. O yaşta, o durumdaki çalışması bütün herkes için örnektir. Egoları var görünmesine rağmen gayet mütevazi olarak Beşiktaş'a çok büyük katkılar yaptı ve burada da güzel ayrıldı. Tabii geriye geçişi oyuncu olarak mümkün değil. Hoca olarak döner mi dönmez mi onun kararını ben değil yönetim verir. Ben antrenörü bitiririm, o başlarsa sevinirim yani. O daha iyi olur. Çünkü çok zekası var, yeteneği var. Hala oynamayı düşünen bir oyuncu olarak önce yok, Ronaldo'yu şu anda alamayız. Onu söyleyeyim, onu şu anda yok. Ronaldo'nun zaten, bak çok güzel bir şey söylediniz aslında burada. İz bırakanlar unutulmuyor. Bakın Beşiktaş için Ricardo Quaresma, Ronaldo için iz bıraktı. Hikayesini yazdı. Onun kahramanı da o. Onun da bir dünyası var. Ben de diyorum ki oyunculara, siz de bir hikaye yazın, işte ne güzel bir takım var. Hayallerimiz, hedefimiz belli. Hikaye yazın, bu hikayenin kahramanı da siz olun. Çok kolay. Başkalarının hikayelerini dinleyip başka kahramanları aramayın. Bırakın ya kendi iş, bu meslek sizin ya. Buradan üretip çıkın gidin. Onun için mesela bunlar için aynı şeyi Burak için de söyleyebilirim. Çok güzel bir örnektir. Biz bu idolleri, örnekleri göstermemiz gerekiyor. 36 yaşında Lille'ye gidip Lille şampiyon yapıyorsan, katkın yapıyorsan demek ki Türk oyuncusu da başarabiliyor. Ha biz bunu nasıl yapacağımızı konuşmuyoruz. Yapılmışı da araştırmıyoruz. Yani tek başına sen mi yap? Hayır. Bu bir kültür, bu bir zihniyet devrimi gerekir. Yani onun için buraları ayrı konuşalım ama biz şu anda sadece benim odaklandığım nokta takımın başarısını yapabilecek konuları oyunculara işlemek. Elimizdeki oyuncular var. Şimdi buradan iyi çıkıp gelişen oyuncu da var. Aldığımızdan kötü çıkan oyuncu da oldu. Başarısız olan. Orada da başarısızlıklarımız var. Onu da biliyoruz. Ama şu andaki beklenti bu takımın başarılı olması. Çünkü büyük takımların sonuca ihtiyaçları var. Buradaki durum oyuncu yetiştirme değil, oyuncu yarıştırma yeridir. Aşağıdan çıkarttığımız oyuncu da o yarışmaya uygun olan oyuncular olması da lazımdır. Bunun için hem transfer yaparız hem aşağısını değerlendireceğiz. Ama her iki oyuncu da hem Türkiye'de hem dünya çapında yani takip edilen çok değerli oyunculardır. Weghorst, Wout ikisi yoktu. Saiss oynadı, öteki de Atiba oynadı. Atiba da iyiydi yani. Atiba burada antrenmanda da iyiydi. Selik maçında da fena bulmadım ama ne kadar oynar, nasıl oynar bilmiyorum. Yani uzun vadeli zor görünüyor ama arada bir ihtiyacımızı karşılarsa değerlendiririz. Ondan sonra da o da antrenör olabilir. O da burada bir iz bıraktı. İz bırakanlar hepsini antrenör yapıyoruz zaten.